Son bir yıldan beri bu pandemi konusunda Yenice'mizde neler yapabiliriz diye düşündüm. E, aklıma Yenice'nin e, ormanları, Yenice'nin çam ağaçları e, geldi. Bu pandemide Yenice'miz ıhlamur ağaçlarıyla ve çam ağaçlarıyla meşhur, doğasıyla, havasıyla meşhur bir ormanlarımız var. Düşündüm, taşındım. Yenice'ye bir ıhlamur kolonyası, çam kolonyası aklıma geldi. Nasıl yapabiliriz diye planlar, projeler kurduk iki aydan beri. Sonra Adapazarı'nda bir e, kolonya fabrikasıyla anlaştım. Şu an e, kolonyaları on günden beri piyasaya yetiştiremiyoruz. Yenice nüfusu merkez ve köyleriyle birlikte şu an yirmi bin ama Yenice dışında gurbette bulunan sayısı kırk bine aşkın. Almanya'da, İstanbul'da, Antalya'da, tüm vilayetlerde Yeniceli hemşerilerimiz var. Sosyal medyadan duymuşlar. Son on günden beri ben bu kolonyaları yetiştiremiyorum. İnşallah daha da iyi olacak. İleride daha güzel şeyler yapacağız. Patent için e, müracaatımızı yaptık. Yakında sonuçlanacak. Kolonyalarımızın, çam ve ıhlamur kolonyalarımızın patentini de almış bulunacağız. Bölgede e, bizim Yenice ıhlamurlarımız e, meşhur, çam ağacımız da meşhur. Ham maddesi zaten çam ve ıhlamurdan oluyor kolonyalarımızın. Yenice dışındaki gurbetçi kardeşlerimize seviniyorlar. Yani sürekli sosyal medyadan bize istekte bulunuyorlar. Bu pandemi konusunda kolonyalarımız tercih ediliyor. Gurbetteki arkadaşlarımız da hem memleketimizden böyle bir kolonya imal edilmiş, kolonya çıkmış diye bizden yoğun bir şekilde talep var. Kolonya dört yüz miligram, yetmiş derece. Biz bunu e, Yenice'nin tanıtımı için e, yaptırdık. Yani Yenice'nin ormanlarını, doğasını, işte bir seyir teramız, terasımız açıldı. Hem oraya gelen bir sürü dışarıdan insanlarımız var. Yani e, kısacası Yenice'nin tanıtımı için biz bu kolonyaları yaptırdık ve gurbetteki arkadaşlarımıza da uygun şekilde biz bunları veriyoruz. Var. Ihlamur da var, çam da var. İkisinin kokusu da çok keskin.
Ne kadar?
on yedi buçuk lira.
Şöyle alırsanız.